Avrupa Parlamentosu önemli bir karara imza attı. Elektronik cihazlarda standart şarj girişi olmasını öngören tasarıyı onayladı. iki bin yirmi dört sonunda bütün yeni akıllı telefon, tablet, dijital kamera gibi teknolojik cihazlarda markası ne olursa olsun ortak şarj girişi yer alacak. Detaylar Gaye Sude Kayışlı ve Sercan Sever'in haberinde.
Şu an üç tane farklı şarj soketi piyasada yaygın olarak kullanılıyor. Bu düzenleme ile birlikte artık tüm cihazlar aynı şarj cihazından ve aynı kablodan beslenebilecek.
Farklı şarj soketleri her biri ayrı bir telefona ait, ancak alınan bir karara göre artık bütün teknolojik cihazlar Type-C şarj girişli olacak.
Avrupa Parlamentosu aldığı bir karar ile iki bin yirmi dört yılı sonuna kadar cep telefonu, tablet, kamera gibi cihazlarda tek tip şarj soketi kullanılmasını zorunlu hale getirdi. Zorunlu hale getirdiği şarj soketi tipi ise Type-C dediğimiz şarj soketi tipi. Bu düzenleme ile birlikte tek tip şarj soketi kullanıldığında tek bir cihazda evdeki tüm cihazları şarj edebileceğiz. E, işletmeler de artık birden fazla şarj cihazı ve kablo satmak yerine tek tip şarj kablosu satmaya başlayacak.